Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran daha önce Aziz Yıldırım yönetiminde futbol şube sorumlusu olarak görev yapıyordu. Daha sonra Yıldırım'la arası bozuldu. Hatta disipline gönderildi, kulüpten ihraç edildi. Mahkeme kararıyla geri döndü. Saran'ın transferleri, Saran, Yıldırım'la sürekli fikir ayrılıkları yaşadı. Hatta efsane başkanı ezerek bazı transferler, Beschestnykh ve Rebrov gibi bile yaptığı konuşulmuştu. Belki de Fenerbahçe tarihini değiştirecek transfer, hoca değişikliği ise iki bin üç yılında yaşandı. Lorant'la başlayan, Oğuz Çetin ile devam edip, Tamer Güney ile biten iki bin iki ila sıfır üç sezonunun ardından Fenerbahçe ayağa kalmak için bir teknik direktör arıyordu. Yıldırım, D A U M U tercih etti, Sadettin Saran ile Hakan Bilal Kutlualp, Luis Fernandez'e gitti. Fransız hocadan olumlu yanıt aldı. Başkan Yıldırım'ın gönlündeki isim Christoph Daum'du. Saran ve Kutlualp, Fernandez'i getirmeye hazırlanırken özel uçakla Viyana'ya giden Aziz Yıldırım, Daum'u getirdi. Fenerbahçe, Daum'la üst üste iki sezonda şampiyonluk yaşadı. Bir de Türkiye Kupası kazandı. O sezon P S G'den ayrılan Fernandez daha sonra Espanyol'la anlaştı. Kariyeri bir daha asla yükselmedi. altmış altı yaşındaki Fernandez son olarak Gine'yi çalıştırdı. on yıldır hocalık yapmıyor.